Herkese selamlar dostlar, ben Mansi. Bugün Ranked'teyiz yine. Şöyle bir Deagle'ımızı çekelim. Karşıda şöyle bir takım var. Bizim takımda böyle. Bizim takımda arkadaşlar 3 kişi Diamond. Karşıdakiler Master 2 3'tür diye tahmin ediyorum. El sonu zaten birlikte bakarız adamların ne olup olmadığına. Ben bakalım şöyle bir bombayı arkaya salalım. Oo, okey. <laughs> Allah'ım ya. Neyse anti. Evet, şimdi pompalı çekelim. B tarafında <coughs> oturacağım. Evde oturacağım. Hatta evi siktir et. Bombayı at moruk. <coughs> Ne yapalım? B taraflarında sürüneceğim. B long taraf yok ya, eve çıkalım aynen. Ev uygun. Ev uygun ama diğer yerler hiç uygun değil. Bak vurdum beni şu an. Takımdaki bana sallıyor amına koyayım. Gel de kudurma. Şimdi mid açılacağım. Lütfen pikleme. Okay, nice. Hop sen bir. Hop sen iki. Bomba nerede? Gel buraya, gel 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 gel. Sen 3 olacaksın. Gel buraya. Gel buraya. Sen 3 olacaksın. Hop sen 3. Bomba nerede? Evet, B'de ne? Ah, burada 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 duydum duydum. Gel buraya, gel gel gel. Sen öleceksin. Ah be, neyse anti problem yok. Güzel, kilimizi kastık. <coughs> Takım da ele aldı. Ben bunları zorlayacağım ya. Arka gelecek. Hoş geldin abicim. Ha, bu kadar basit işte moruk. Oynamama bile gerek kalmadı. Takıma cesaret geldi şu an. Şimdi bombamızı ya da salmayalım. Bombayı çünkü almıyorlar. Şöyle bir mide flash'ımızı, smoke'umuzu salalım. Bombayı da atalım şöyle, siktir et kalsın.
Bak bala bak, bala bak. Çocuktaki bala bak ya. Eğimi koysak daha önceden vuracağız ama koyamıyoruz o eğimi. Koyamadığımız için ölüyoruz aga. Şimdi ben B-Long'dan açılacağım. Sonra City'yi vurmaya çalışacağım. B-Long'dan açılan kendini süper zekalı sanan aptal bir master var ama ilk öncelikle onu vurmam lazım. Evet, ses kas kanka, süpersin. Ya siket aşağı sürerek oynuyorum. İlla ciddi oynatacak bana. Neyse City'ye geçelim de City'de işimiz çok basit olacak zaten. Ama plazadayız abicim yani, plaza. Plaza nedir? City haritasıdır ya. City'ye geçersen parçalarsın, bu kadar basit. Şimdi yani istedikleri kadar öyle oyunculuk yapsınlar. Sağdan soldan fırlasınlar. Vakti zamanı gelince parçalayacağım onları. Evet, atamadık ve karşıdaki randomun aim'i o kadar kötü ki beni zor vurdu ya. Kanka. Neyse tamam, problem yok. Yok moruk, attığım hiti saymıyor ya. Neyse City'ye geçelim de ben göstereceğim bunları. Oyunculuğu da, gameplay'de, pick'i de, rush'ı da, her şeyi de göstereceğim. City'ye bak, bir an önce geçeyim, bir an önce adamların amına koyayım diyorum böyle. Bir an önce geçmem lazım City'ye ya. A-Long'dan açılacağım. Tamam, B A mid'den açılayım en iyisi. Bu arada evet, benim hitlerimi saymıyor şu an. Cidden saymıyor. Bombacı eşek bombayı kursa iyi olur. Da bomba... Tamam, bu kadar basit. Kanka City'ye geçtiğim zaman cidden ama çok pis sikeceğim sizi ben ya. Bak yine hit saymadı. Benim... Bak bak bak, yarrağıma bak ya. Oyunculuk yapıyor ya. Evet, sonunda. Sonunda kanka, sonunda. Şimdi umarım rush atarak oynarsınız. Hadi bir rush atın da benim önüme. Ben bir oto çekeyim, tamam mı? Oto çektikten sonra böyle bir intikam alayım sizden bir güzel.
Arka gelmiş. Neyse tamam enti. İlk elden oto çekecek kadar paramız var artık. Bakalım Plaza'da City'deyken Rush neymiş? Mid nasıl tutulurmuş? B nasıl tutulurmuş? Bugün benden öğreneceksiniz dostlar. Karşı takıma söylüyorum bunları. Al bak bu kadar basit yani. Nasılmış oğlum Eko elinde öyle adam vurmak? Ha eşek. Çok güzel. Bu kadar, bu kadar, bu kadar. Bu kadar basit. Şimdi A-Long'dan açılacağım. <coughs> A-Mid'den gelmelerimi sanmaları için flash smoke falan oraya atacağım. Evet, gel bakalım. Ha, vuramadım mı? Kıyamam ben sana. Vuramadım mı? Sana da kıyamam ben. Ha, vuramadım mı? Oğlum ben size kıyamam ya. Ne oldu? Ne oldu? City Map'te oyunculuk yapmak oluyor muymuş öyle? Algımızı çekelim şöyle. <laughs> Amit tarafından açılmayacağım bu sefer. Nade'le oynayacağım. Çünkü aim koyacaklar. Çok güzel. Çok güzel. Yargı. Hadi ateş et bakayım oradan bir daha. Neyse sağımdan çıktı. Problem değil. Problem yok. Güzel. Şimdi ne yapalım, ne yapalım. B mid'den direkt rush atacağım. Smoke içinden çıkacağım. İzleyin. Evet sen bir. Bak gelişe bak, gelişe bak. Şimdi M4'ümüzü çekelim. Açılmadan oynayacağım. Çünkü aim koyuyorlar dostlar. Yani böyle ucubelere karşı da zaten yapabileceğin çok bir şey yok. Vur kaç. Al bak bu kadar basit kanka. Bir. Bak o da ölecek. Bak 2.
Yapma. Bak bak, aim orada tutmuyor. Neyse, problem yok. Ölmemizin tek sebebi böyle <laughs> şeyler zaten. Şimdi şöyle gelen yok, okey. Sen vuracak mı beni? Ha, vuracakmış. Bak sen. Beni vuracak la. Oha. Bayağı mucizevi bir olay. B long'da. Vuracağım ikisini de. Evet, sen bir. Ah be. Bak onu vuramadık. Neyse, problem yok. Ben eğleniyorum arkadaşlar şu an. Ben eğlencesindeyim. İstedikleri kadar ciddi oynasınlar. İstedikleri kadar götlerini yırtsınlar. Yine de ben kazanacağım. Şimdi ne yapalım, ne yapalım. A-Long tarafında kalalım. Duvara pusacağım ama. Biraz tryhard oynayalım bakalım. Tryhard oynayınca nasıl olacak? Bak geliyor. Hoş geldin Muhammed Sıddık. Şimdi son el kaldı. Biraz daha taşa vursak mı? Ben bir Ahmet'ten rush atayım lan. Harbi uzun süre 4 eldir falan Ahmet'ten rush atmadım. Okey, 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 okey. Öldük bu arada galiba. Abi Smoke rush atmaya çalışıyor. Çok güzel. Hadi çık önüme. Neyse, vuramadık ama enti aldık eli. Güzel, taşak geçe geçe Master Elo'yu böyle parçaladık dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Master Elo oğlum. Master'dan ne bekliyorsun ki amına?